Merhaba arkadaşlar, şimdi bu pamukla video çekeceğiz bu arada bayram geldi arkadaşlar. Yine sizi buradan
Kedi yiyeceksin.
<laughs> buradan şimdilik size yine bayramınız kutlu olsun diyorum. Ve kediyle oynamaya başlıyoruz. Au! Kuş ne yapıyorsun ha? Gel buraya. Gel. Gel buraya arkadaşlar. Oh, gel buraya. Tamam.
Az yaklaştır bakayım Serra onu.
Geliyorum. Oh. Arkadaşlar.
Pamuk. <laughs>
<laughs> Bunu ben şöyle bırakayım arkadaşlar. Huysuzlandı hayvan.
Kaçıyor senden Serra. Ha kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Ablamsının güzeli, ben seni özledim ama. Arkadaşlar bir yere gittik geldim. Ben bunu çok özlemiş ya.
Pamuk gel.
Adnan amcam da beni kızdırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Amcası neden kızdırıyorsun Serra'yı?
O diyor ki benim kedim diyor. Baksanıza arkadaşlar. Bir de ben çok özlüyorum. O bile özlüyor ya. Ama özlemişsin benim hayvanım, benim güzelim, benim tatlışım.
Of.
Değil mi arkadaşlar?
Pamuk.
Yorumlara yazın. Atam mı daha güzel, ben daha güzelim. Yok, çünkü o bana çok kötü davranıyor arkadaşlar. <laughs>
Serra oyun oynamak istiyor seninle.
Arkadaşlar yüzüme bakmak ister misiniz?
Oo çok güzel yüzüğün var. Pamuk.
Pamuk kıyım. Gel buraya. Hadi gel. Gel.
Pamuk gel. Gel Pamuk. Gel Pamuk.
<laughs> Kış. <laughs> Arkadaşlar. Miau. Miau. Miau.
Pamuk gel Pamuk. Pamuk gel. <laughs>
Ne olursa yapsın. Araya kaçtı.
Serra arkadaşlara görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz. Like koymayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.